Of küçük bir pizzam var. Benim orta boy. Normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Ben de başlayalım. pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kelam yiyeceğim. koş sırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçalara değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu ne bir ilginç bir fikrim var. Tüm pizzanın parçalarını birbirinin üzerine yığacağız ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tutabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Bir fikrim var. Nancy hadi yapabilirsin. Hadi Nancy sen bir savaşçısın. Pes etme hadi hadi. evet ben savaşçıyım yapabilirim. Yedim yaptım. Evet Jill yardım etti. Nancy sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill elinde ne tür bebek var? Bu bebek değil. Bu benim küçük rolü popom. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. bak baksana çok komik. Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en güzel dilerim. Tamam nerede kalmıştık? Ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Bir fikrim var. Ne? Baydak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar şimdi göreceksiniz. Wow! Ve işte Lollipop'un şimdi bardak içinde. Ve lezzet değişecek oldu. Tadına bakalım. Hmm. Lollipop su şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum. Endişeliyorum. Ay tamam. Az mi en. Çabuk popunu ye. Aynen de demek istiyorum. Ay çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum. Yardım edin. Çek. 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 Yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var. Veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin şu an lollipop'u paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, lezzet. Bir tane daha istiyorum. Ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı. Ama bunu da bitireceğiz. Hayır, dünyadaki en küçük kola şişesini aldım ve ben de normal bir şey var. Çok iyi. Buraya bakın, bu dev bir kola şişesi. Yes. Bu bu şişe mi? O kadar küçük ki. O gülme yana o küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Yes. yes. Evet. Nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne? Bitti mi? Okey. Endişelenme neyse. Ben devam edelim. Şimdi senin tadına bakacağız. Kola. Çok tatlısın. Hmm. İyi yiyoruz. Tamam, tamam. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Hmm. Bunları çıkaramıyorum. Hayır buraya gelin. Hmm. Ha, evet. Hey, Parmağım sıkıştı. Okay. Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Ne Her zamankinden daha kolay. Evet. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şunu çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Hadi devam et. Yes. Kolayca açıyoruz. <laughs> Ay çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve oy? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir şey var küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereyi aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Aşıyoruz. Ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. O kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Sen bu kulatayı. buldum. Hmm, Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar işte açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse sen resmen Hulk'sun. <laughs> evet sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey. Ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. Bir çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Le. Tamamdır. Evet. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Evet. Wow. Vay canına gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçük bir kurabiye aldım. Ama neyse üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım. Oh yes. Yeah. Aa, ah, leziz. Bu sütüm var. İçebilirim. Kızlar, oh hadi oh. sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum çok lezzetli. <laughs> tamam, sorudaki kim? Hadi, Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Yani yes. hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet bayıldım. Hadi oraya dal sütün içine. Of ya hadi kaptan arıyor. Sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham. <laughs> ne Ne yapıyorsun orada? i̇şte <laughs> kaptan oraya geliyor. Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden. Koşamazsın. <laughs> ben bitirdim. <gülüyor> <gülüyor> sen kaldın. Evet kesinlikle öyle. Bir bardak su çok küçük. Ama yine de denemeye değer. Of hayır olmuyor. Çok, çok komiksin. Hmm. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü oriyon üzerine dökeceğim. Bu kadar. Şuna bakabiliriz. Kızlar çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana tut şunu. Okay. Oh, ne kadar çok. Hey. Ha. Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. ya. Ne kadar lezzetli. Ben ah, Bence bitti. Hmm, kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü şey var. Bende ise bir tane jelibon göz var. E bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözü var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Mevo üzüldü. Sanırım şaka onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Olacağım ben. Ne o senin yüzünden Jolie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli. Aa, bu da ne böyle? İğrenç. <laughs> Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözlüğü yemem tam da ihtiyacım olan şey. Okay. Aynen. Ben de çocuklar kemiklerimi yemeyi çok istiyorum. Hmm. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. <laughs> Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Oh. Ne o neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Oh. Belki sen benimle paylaşabilirsin. <laughs> öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. <laughs> Güzel Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane entrik yani çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Evet. Ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Hı? Ne muzlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Çikolatayı birkaç lezzeti parçalanır mı? Bu dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine alamaz. Al bakalım Twix. <laughs> Önemli olan testere bizi incitme. Siz ihtiyacım yok. Bu testere hiç çikolata için tasarlandı. Hazır. Ne kadar lezzetli hayatımın en lezzetli Twix'i. <laughs> Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunun yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Oh. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt. Twix gerçek bir çikolata cenneti. çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex sen de yemeye başlamalısın. Okay. Ben de ten de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına Alex böyle bu kuleye dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kuleye bir rekor kurar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten oh. çok istiyorum. Oh, çok işte açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz oh, no. ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Oh. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Oh. Vay canına. Burada da bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet. evet. Çok fazla cipsiniz var. Ben ise çok küçük bir cips tanesi var. Ay iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteçle yapabilirim. Oh. <laughs> nice. Örnek çok iştahatçı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex sıra sende. Nihayet. Ben de tam daha dıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Böyle fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim. Cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzet. Evet. Cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Dipsel çok lezzetli. Yeter hmm. artık. <laughs> ah, kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum. Ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu tips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli <laughs> olmasın ya? Bana ne tür garip bir tohum verildi. <laughs> Tadı iğrenç. <laughs> ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem, kesinlikle çok lezzetli bir şey dönüşecek. Sen <laughs> ekiyorsun ama biz azıcık çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Ne kadar ne kadar beklemem gerekecek. Siz ne bekliyorsunuz? <laughs> Brokolinizle başa çıkmak için <laughs> kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. da sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Ne? Dur. Tam da tohumlara sulamak için suya ihtiyacım var. Çocuklar bir şeyler oluyor. Tıkırıyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet çok güzel. Şimdi ona yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat. Oh. <gülüyor> <gülüyor> yeter artık gördüğünüz. Mira şimdi senin sıran. Oh. Hayır, bu brokoli yemek istemiyorum. Belki oh. ondan kurtulabiliriz. <laughs> Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokolden kurtulmak için zamana ihtiyacım var. Burada hmm. wow. ama en akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Çıkırdım <laughs> hepsini. <laughs> Hayır. Attıkların çok olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun. <laughs> Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. <laughs> Ve hemen şanssız oldum. Zaten bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. <laughs> Alex gerçekten şanssızsın. <laughs> Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. <laughs> okay. En azından bir iyi şey. Baba babaya bayılırım. Özellikle de bubble gum tadında. Hey. Ne yapıyorsun? Awesome. Come on. Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük balonduk şirdiğime baksan iyi edersin. Awesome. balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Zalçınla gerçekten çok havalı. Alex aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ben kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı. Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim. Oh, no. Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam sadece biraz panikledim. Tamam. Neden sakız denemek sırası sende. Hmm. Sonunda. Ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım. Asa. Çok etkili bir yol. Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Milakeş şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim? Bingo. Bir fikrim var. Bir sapan kullanıp bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex ateş et. Neden ben? Çünkü altı dakikada mi uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Al, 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 al. Bir de aferin. Başardın. arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar. Oh no! İşte sadece bir tane nar var. Ben de bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz. Annen. Tabii benimkine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mina önce sen ye. Okay. Yaşasın. Nar'ı çok severim. Şimdiki tonların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanında cımbızım olur. Lezzetli rahat ve elleriniz kirletmenize gerek yok. Tağları bir tabağa koyup hepsini bir kere daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. olarak 100 tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla 100 kat daha lezzetli olacak. Sadece bin aram olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende. Okey. Önce en lezzetli olana ulaşmamız gerekiyor. Bunları kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama. Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen. Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında bir de sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin. Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila bıçağa ihtiyacım var. Tamam al. Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan işte atıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onun çabucak içmemi istiyor. <laughs> hmm. Lezzetli oldu mu? Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. İşte ben de sadece bir şişe kola var. Ben de daha çok. Bak Mila'da ne kadar var? Evet bakın kola şişelerinden bir kolem var. <laughs> Ama yine <laughs> ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Bundan sonra bildiğim hep konuşur. Tüm kol işçilerimi bir kere de nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam awesome. gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. <laughs> Bu harika bir fikir. <laughs> Yine de kola çok lezzetli. <laughs> şey göre birileri dışarı çıkmak istiyor. E bu güçlü bir kükreme. Siz ne yaslanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben tepsi daha çok seviyorum. Ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Ben gelelim gelirim. Bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. Ee, bize hiç şey atma yeter ki. Aynen bunlar mı? Şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm sadece göremiyorum. <laughs> Tatlım sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet bunların hepsi gaz. Ah, kurtarın beni. Bu acil bir durum. <laughs> Bu acınlar. Ah tatlım artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz.